Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte üç Ekim iki bin yirmi üç Salı gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bakalım üç Ekim tarihinde hava nasıl olacakmış. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesinde Kocaeli, Bursa, Yalova, Sakarya çevresi sağanak yağışlı, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi yedi derece. Ege bölgemizde sadece Muğla ilimizde bir sağanak yağış beklentisi var. Diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgenin en yüksek sıcaklığı yirmi dokuz derece. Akdeniz bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi sekiz derece. İç Anadolu bölgemizin kuzeyi parçalı bulutlu, güneyi gök gürültülü sağanak yağışlı. Ee, bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi iki derece hatta yirmi üç derece olduğunu görüyoruz İç Anadolu'da. Karadeniz bölgemizin genel itibariyle sahil şeridi yağışlı, iç kesimleri bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda Karadeniz için konuşursak yirmi dört yirmi beş derece civarlarında. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağış etkisi altında olacak. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi dört, en düşük sıcaklığı altı derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde tıpkı Doğu Anadolu bölgemiz gibi tamamıyla gök gürültülü sağanak yağış etkisi altında olacak. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi sekiz derece. Tüm Türkiye genel hava durum programı baktığımızda ülkemizin büyük çoğunluğu yine yağmur etkisi altında olacak. Birkaç gün daha havanın bu şekilde gitmesi ardından havanın parçalı bulutlu kuru soğuğa kendini bırakması bekleniyor. Bu videomuzda üç Ekim iki bin yirmi üç Salı günkü güncel hava durum bilgisine beraber baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.